Merhabalar arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarından MSÜ'ye özel güzel bir soru seçtim. Bir siz önce deneyin arkadaşlar. Başlıyorum. Sınıfındaki öğrencilerini Luna Park gezisine götüren Esin öğretmen bir kişinin dönme dolaba binebilmesi için boyunun en az 120 cm, çarpışan arabaya binebilmesi için boyunun en az 130 olması gerektiğini öğrenmiştir. Şimdi arkadaşlar bir tane doğru çizelim. Buraya 0 diyeyim. Burası 120 olsun. Burası 130 olsun. Çarpışan arabalara binebilmesi için boyunun en az 130 olması gerektiğini söylemiş. Yani 130 ve 130'dan büyük. Dönme dolaba binenlerin boyunun en az 120 santimetre olması gerektiğini söylemiş. Bu da 120 ve 120'den büyük. Yani buradan fark ettiğiniz gibi arkadaşlar dönme dolap çarpışan arabayı kapsıyor. Yani bunu bir kümede gösterelim. Öncelikle burayı biraz böyle yapayım. Heh. Şimdi bir kümede gösterelim bunu. Şöyle bir kümemiz olsun. Bu da evrensel olsun burası da. Şimdi dönme dolaba DD diyelim. Çarpışan arabaya ÇA diyelim. Şimdi değerleri yerine yazalım. Bakalım neler var. Esin öğretmen öğrencilerinden dönme dolaba binebilenlerin sayısı 2 basamaklı AB sayısına, çarpışan arabalara binemeyenlerin sayısı ise 2 basamaklı BA sayısına eşittir. Öğrencilerden 6 tanesinin boyu 128. 128 neresi olur arkadaşlar? Şimdi ne yazdık? Dönme dolap büyük eşittir 120, çarpışan araba büyük eşittir 130. 128 neresi olur? Dönme dolaba dahil, çarpışan arabaya dahil değil. Yani 128 neresi olur? Burası olur arkadaşlar. 128 değil hani 128 boyunun uzunluğu 128 olan insan sayısı 6. Yani 6 yazalım. 6 kişi burasına gelir. Başka ne verilmiş arkadaşlar? Toplam öğrenci sayısı 51'den fazla olduğuna göre. Şimdi biz buraya x diyelim. Arkadaşlar hani 120 ile 130 sayısı, hani burası nasıl söyleyeyim? 128 boyunda olan 6 kişi var. Belki daha fazla kişi olabilir. Bu yüzden buraya bir de y ekledim. Y artı 6 kişi olsun 120 ile 130 arasını. Bir de evrensel kümeye de z diyeyim. Şimdi toplam öğrenci sayısı 51'den fazla olduğuna göre demiş. Toplam öğrenci sayısı neresi oluyor? X artı Y artı Z artı 6 büyüktür 51. X artı Y artı Z büyüktür. Kaç oldu? 45. Şimdi diğer verileri yerine yazalım. A bine neresi? He, dönme dolaba binebilenlerin sayısı 2 basamaklı AB sayısına. Dönme dolaba binebilenler X artı Y artı 6 AB. Çarpışan arabalara binemeyenler, çarpışan arabalara binemeyenler burası, hani burası hariç, yani içi hariç dışındaki evrensele kadar gider yani. Böyle buralar. Neresi olur? Y artı 6 artı Z, bu da BA demiş. Şimdi arkadaşlar bunu toplayalım. Bakalım neler buluruz. X artı 2y artı Z artı 12. Şimdi A artı B'yi nasıl yazalırız? 10A artı B. Burası da 10B artı A. Toplamı 11A artı B şeklinde yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar burasını fark ettiyseniz buraya benzetebiliriz. Bu yüzden buraya Y artı Y diyelim. Ve daha boş alana yazayım burayı. Şimdi X artı Y artı Z artı Y artı 12 11A artı B dedim. X artı Y artı Z ne olur arkadaşlar? Şimdi biz en azı bulmaya çalıştığımız için X artı Y artı Z'yi buradan 46 diyebiliriz. 45'ten büyük en az 46. Direkt buraya 46 yazdım. Burası da 12 oldu. Topladım. 58 artı Y eşittir 11A artı B. Şimdi arkadaşlar burasına A artı B'ye 5 versem 55 olur. 58 zaten 55'ten büyük. Hani biz 58'den büyük en küçük kaç yazabiliriz buraya? Buraya AB'ye 6 dersem 6 kere 11 66. O zaman Y de 8 olur ve en küçük değerini bulmuş oluruz, sağlar. Şimdi AB'yi 6 bulduk. Buraya yazayım yine. A artı B eşittir 6. Neler yazabiliriz arkadaşlar? 1'e 5 yazarız. 2'ye 4 yazarız. 3'e 3 yazarız. 4'e 2 yazarız. 5'e 1 yazarız. Şimdi biz neyi bulacağız arkadaşlar? Dönme dolaba binebilen öğrenci sayısı en az kaçtır? Yani AB'yi bulacağız. Bu yüzden AB en az kaç olur? 1'e 5 olur. Yani 15. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Soru bence güzel soruydu arkadaşlar. MSÜ'de de çıkabilecek seviyede. Orta üstü bir soruydu bence. Soru bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.